Beyaz çikolata, normal süt ve karışıyor.
Adam fırınla aşk yaşıyor. Fırının bana garezi var. Ben geçtiğim zaman yanıyor. Bu adam geçtiği zaman zor bir şey.
Şu anda bir kilo veriyoruz sütünü. Bir, ondan sonra bir kilo üç yüz daha süt vereceğiz bunlara. Bol Antep fıstıklı Belçika çikolatamız, sütümüz inek sütünden.
Otçuyu kurban olalım işte. Bir getirsen kurban olalım.
Bunun Belçika çikolatasıdır. Yani şeker yoktur bunda. Belçika.
Müşteriler geliyor, alıyor, yedi kıtaya ulaşıyor. Her yere gidiyor. Almanya, Fransa, Avrupa, İngiltere. Her tarafına çikolata değiyor. Herkes çikolata tadı alıyor yerken.